Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir konu öğreneceğiz. Işık doğudan yükselir diyeceğiz. Hazır mısın Tonguç evladım benim?
Hazır mı hocam?
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Çok önemli bilim insanlarını öğreneceğiz. İbni Heysem, Piri Reis, Hazini, İbni Haldun, aynı zamanda İbni Firnas, Harezmi, Ali Kuşçu, Katip Çelebi, İbni Sina, Farabi, Cezeri.
İbni ne demek hocam?
İbni oğlu demek evladım. Mesela diyelim ki İbni Heysem, Heysem'in oğlu. Demek ki bunun babasının ismi Heysem'miş. İbni Haldun, Haldun'un oğlu. İbni Firnas, Firnas'ın oğlu. İşte İbni Sina, Sina'nın oğlu diyoruz. Dolayısıyla İbni oğlu demek. Dolayısıyla şimdi biz bugün bin de babası oluyor. Yani mesela Ali bin Kuşçu dediği zaman o ayrı, ayrı bir şey. Ama biz bugün önemli bilim insanlarımızı öğreneceğiz. Bunlar hem Türk dünyasının hem de İslam dünyasının çok değerli bilginleri. Onlarla alakalı çok güzel. Aynı zamanda seninle beraber soruları da çözeceğiz Tonguç'um. RSFB yapacağız. Çok güzel olacak. Tabii ki sen 0'dan 7'ye sözel kitabımızdaki sosyal bilgiler kısmından, taktikli kısmındaki posterlerden ve aynı zamanda tabii ki buradaki testlerden, Dinamo Sosyal Bilgiler Soru Bankası'ndaki sorulardan ve Zoru Bankası'ndaki sorularımızdan mutlaka faydalanmanı istiyorum. Biliyorsun bizim kitaplarımızda ekstra dijital sorular da var. Yani sen burada çözdüğün soruların aynısını dijitalde çözebilirsin. Hatta fazlasını da dijital soru bankalarımızda bulabilirsin. Şimdi o zaman seninle birlikte başlayalım. Mükemmel bir şekilde konumuzu öğrenelim. Hatta burada bir haritamız var. Bu nerenin haritası biliyor musun Tonguç'um?
Hazine haritası mı hocam?
Hayır, hazine haritası değil. Bu esasında ta zamanında Piri Reis tarafından çizilmiş Atlas Okyanusu haritası. Bak burası Afrika kıtasının ucu. Burası da Kuzey Amerika ve Güney Amerika'yı gösteriyor. Piri Reis bundan yıllarca önce, yüzyıllarca önce böyle bir haritayı başarmış, çizmiş. Kendisini tebrik ediyoruz. Şimdi gel mükemmel bir şekilde önemli bilim insanlarımızı hep beraber öğrenelim. Şimdi ışık doğudan yükselir neden diyoruz Tonguç'um? Normalde biliyorsun günümüzde böyle teknoloji, işte gelişmeler, icatlar deyince aklımıza hep Batı geliyor. Niye? İşte Batı'da birçok önemli gelişme yaşanmış. Cep telefonu, televizyon, elektrik, birçok her şey Avrupa'dan, Batı'dan gelmiş. Ama esasında Avrupalılar bu coğrafi keşifleri işte ve aynı zamanda Rönesans ve reformu gerçekleştirmeden önce çok eskide Avrupalılar esasında birazcık geri kalmışlar. Doğu, yani işte Orta Doğu, aynı zamanda işte Orta Asya bilimde ilerideydi. Işık doğudan yükselir demesinin sebebi bu. Şimdi Orta Çağ'da Avrupa bilimsel ilerlemede yavaş. Skolastik düşünce etkili.
Skolastik ne demek hocam?
Skolastik şu demek Tonguç'um. Skolastik yani sadece dini düşünce etkili. Sadece kilise, papa, işte Patrik. Bunlar diyorlar ki sadece kilise, kilise, sadece Hazreti İsa, sadece Hazreti Meryem diyeceksin. Başka hiçbir şey diyemezsin. Asla skolastik düşünce haricinde özgür düşünceye yer vermiyor Avrupa. Hatta o yüzden Avrupalılar karanlık çağdalar Orta Çağ'da. Avrupalılar buna kendileri Dark Age yani karanlık çağ diyorlar. Ama İslam coğrafyasına baktığımızda bilimsel çalışmalar altın çağını yaşıyor. Biz ise Golden Age yani altın çağdayız. O zaman buraya altın çağ diyebiliriz. İlk emri oku olan, biliyorsun Kur'an-ı Kerim kutsal kitabımızda ilk emir oku olan Kur'an-ı Kerim etkili. Bu dönemde diğer dillerdeki bilimsel kaynaklar Arapçaya tercüme ediliyor. Bilim insanları devlet başkanları tarafından destekleniyor. Yani her devletin başkanı Gaznelilerin, Karahanlıların, Selçukluların devlet başkanları bilim insanlarına destekliyor. Şimdi Orta Çağ'ı aydınlatan kültür ve bilim merkezine baktığımızda Endülüs, yani İspanya günümüzdeki Doğu medeniyetinin batıdaki uzantısı oluyor. Tabi burada Endülüs Emevileri var mesela. Buhara'ya baktığımızda şu anda Özbekistan'ın başkenti, yetiştirdiği bilim ve din adamlarıyla İslamiyet'in kubbesi unvanını alıyor. Semerkant da yine günümüzde Özbekistan'da rasathanesi zamanın en ileri gözlem araçlarına sahipti. Yani gökyüzünü, yıldızları, galaksileri gözlemliyorlar. Bir de Bağdat var günümüzde Irak'ta. Bağdat'ta Nizamiye Medresesi var. Nizam-ı Mülk'ün kurduğu Selçuklu vezirlerinden. İslam tarihindeki ilk üniversitelerden. O zaman medrese deyince aklımıza ne gelecek Tonguç'um?
Okul gelecek.
Okul gelecek ama okuldan daha da öte üniversite gelecek. Yani medrese demek çok ileri seviye okul demek. O zaman gördüğün gibi Endülüs, Bağdat, Buhara ve Semerkant Orta Çağ aydınlatan kültür ve bilim merkezleri. Şimdi o zaman bilim insanlarıyla başlıyoruz. İlk olarak Harizmi ile başlıyoruz. Cebir'in babası.
Cebir'in annesi kim hocam?
Cebir'in annesi kim bilmiyorum Tonguç ama Cebir'in babası 780 ve 850 yıllar arasında yaşayan Harezmi. Matematik, astronomi, coğrafya alanında etkili olmuş. İlk kez sıfır rakamını kullanıyor.
Keşke kullanmasaydı hocam.
Evet, keşke kullanmasaymış ama tabii bazen yazılılarda sıfır alırsak veya bir şey bilmiyorsak sıfır oluyoruz. İşte o zaman Harizmi de ilk kez sıfır rakamını kullanıyor ve X simgesini matematik bilimine kazandırıyor. Hadi diyor X o X oynayalım diyor. Bu sefer X benim diye kendi aralarında oynamışlar. Meridyen dairelerinin, hatırlar mısın? 6. sınıfta öğrenmiştik, böyle meridyen daireleri vardı. Dünyayı kutup gibi böyle karpuz gibi dilimlere bölüyorduk. Meridyen dairesinin bir derecelik açısını hatası olarak hesaplıyor. O zaman Harezmi deyince aklımıza ne gelecek? X'i ve sıfırı buldu diyebiliriz. Geldik buraya. Şimdi seninle bir resvebe oynayacağız. Resvebe resimlerle oluşturulan alfabe demek. Şimdi bu hangi harf Tonguç'um?
A hocam.
Bu hangi harf?
B hocam.
Tamam, bunu biliyorsun. Şimdi biz resimlerle alfabe olacağız. Mesela bak, bununla alakalı çok güzel bir soru da sorayım sana. Şimdi burada şu pi biliyorsun. Pi işareti, şu kalp. Şu da şöyle yazalım bak. Şimdi burada ne yazıyor biliyor musun Tonguç'um?
Pi kalp döner yazıyor.
Pi kalp döner yazıyor diyorsun değil mi? Hayır. Esas da burada pi lav üstü, hani üstü sayılar ya, bu pilav üstü döner yazıyor. İşte buna benzer esprili şeyleri yapacağız seninle beraber. Bu şekilde bilim insanlarını bulmaya çalışacağız. Şimdi başlıyoruz. Bakalım. Şimdi bu nedir Tonguç'um?
Araba farı.
Tamam, araba farı. Burada da bir iki kardeş var. İki kardeşten bu hangisi?
Abisi hocam.
Abisi. O zaman sence bu ne olabilir?
Bilemedim hocam.
Bilemedin, o zaman ilk başta ben söyleyeyim. Bak şimdi buna far dedin ya, buna hemen far yazıyorsun. Bu da abi olduğu için Farabi oluyor. Yani ilk resvebemiz ünlü Türk İslam bilim insanı Farabi oldu. Gelelim Farabi'yi tanıyalım şimdi. Felsefe, mantık, astronomi ve müzik alanında bizim neyimiz?
Abimiz.
Evet, bizim abimiz. Farabi bizim abimiz. Muallim-i Sani ikinci öğretici olarak biliniyor. Eski Yunanlı bilim insanlarının eserlerini ilk kez Arapçaya çeviriyor. Birinci öğretici Aristo, ikinci Farabi kabul ediliyor. Kemanın atası olarak bilinen Rebab isimli müzik aletinin mucidi. O zaman Farabi için bir kere abimiz dedik, bunu biliyoruz. İkinci öğreticinin Farabi olduğunu unutmayacağız. Ve aynı zamanda Rebab isimli müzik aletini de icat ediyor ve eski Yunan eserlerini ilk kez Arapçaya çeviriyor. Eski Yunan eserleri diye yazalım şöyle. Eski Yunan eserlerini tercüme etti. Geldik diğer kısma. Katip Çelebi. Katip Çelebi, aynen Kitap Çelebi.
Kitap Çelebi hocam.
Çok güzel söyledin bak Tonguç'um. Harika bir espri yaptın. Katip Çelebi, Kitap Çelebi dedin. Esasında kitap okuyan, çok fazla kitap okuyan insanlara katip deniyor. İşte Katip Çelebi de böyle bir bilim insanı. Ona Hacı Kalfa diyorlar bilim insanları, böyle Hacı Kalfa yani bayağı böyle bilimle çok uğraşmış bir kişi. Tarihi, astronomi ve coğrafya alanında etkili oluyor. Parasının tamamını kitaplara yatırıyor. Zaten Kitap Çelebi bak çok güzel. O zaman buraya yazdık. Kitaplara kafayı yemiş dedik. Kitaplara çok fazla para yatırıyor. Binlerce kitaptan oluşan kütüphanesi var. Bak kitap, kütüphane dönemindeki kitapların çoğunu okuyor bak. Kitap, kütüphane, katip. O zaman kütüphane yazıyorum, kitap yazıyorum ve bir sürü kitap okuduğunu yazıyoruz. Cihan Nüma adlı eseri Türkçe yazılan ilk coğrafya kitabıdır. Bak Cihan Nüma adlı kitabı da hemen Katip Çelebi'ye armağan edelim. Aynı zamanda Keşf-i Zünun, Tevarihül Ervah gibi çok değerli eserler diyoruz ama sen onları bilmene gerek yok. Sadece Cihan Nüma'nın coğrafya kitabı olduğunu bil yeterli. Bir de kitap Katip Çelebi diyoruz. O zaman Katip Çelebi'nin gerçek adı neymiş? Harikasın, Kitap Çelebi. Geldik buraya. Aa, yine bir resfebemiz var. Aşağıdaki resfebede anlatılan Türk İslam bilim insanı kimdir diyor. Şimdi bu neydi? Pi. Piri yazıyor. O zaman bu ne olabilir?
Temel Reis.
Tamam bu Temel Reis ama Piri Temel Reis değil de ne diyelim?
Piri Reis hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum seni, alkışlıyorum. Ekranları başındaki bilen arkadaşları da alkışlıyorum. Piri, şöyle yapalım. Piri Reis diyoruz. Tebrik ederim Tonguç'um seni. Şimdi Piri Reis Türk denizcisi, haritacısı ve coğrafyacısı. Bak bu haritayı dünyaya, bilim dünyasına kazandıran kişi Piri Reis. Türk denizcisi, haritacısı ve coğrafyacısı. Ceylan derisi üzerine çizdiği dünya haritası, bak bunu ceylan derisi üzerine çizmiş. Dünya haritasını 1517'de Yavuz Sultan Selim'e sunuyor. Bu harita Amerika kıtasının doğu kıyılarını gösteren en eski harita. Kitab-ı Bahriye Denizcilik Kitabı adlı eseri de yazıyor bak. Bu Amerika kıtasının doğu kıyılarını gösteriyor. O zaman Piri Reis deyince aklımıza harita gelecek, dünya haritası ve aynı zamanda Kitab-ı Bahriye, Bahriye denizci demek, Denizcilik Kitabı adlı eseri yazıyor. Bak Kitab-ı Bahriye eserinde Kıbrıs haritası bak. Kıbrıs haritasını böyle çizmiş. Günümüzde de böyle yani bayağı bir benzer bir şekilde çizebilmiş. Gerçekten tebrik ediyoruz kendisini. Geldik buraya. Aa, yine bir soru. Aşağıdaki resfebede anlatılan Türk İslam bilim insanı kimdir diyor. Şimdi burada bir pazar var. Burada D var. Burada da bu var. Şimdi İbni oğlu demekti. Buraya bir kere İbni'yi ben yazayım. Şöyle İbni'yi yazdım. Şimdi bu ne olabilir? Burayı tamamlamaya çalışacağız. Şimdi bu nedir Tonguç'um?
Un hocam.
Un. Tamam. Unu buldun. Çok güzel. Un diyor. Dun diyor. Bu ne olabilir? Buraya bakalım. Tamam. Burası manav ama manavdun olamaz. Bu zor bir soruymuş. Belki bazı arkadaşlarımız bulmuş olabilir ama sen de takıldın, ben de takıldım. Ben de cevabını şimdi un, dun dedik. Güzel. Peki burası ne olabilir?
Bayrampaşa Hal hocam orası.
Çok güzel. Harika Tonguç'um. Bayrampaşa Hal. Ama buraya İbni Bayrampaşa Hal diyemeyiz. Ne diyeceğiz? İbni Hal Dun diyeceğiz. Yani bak hal, burası hal, pazar hali, öyle değil mi? D bir de un, İbni Haldun oldu. Gerçekten skandal bir <laughs> espri oldu diyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi İbni Haldun sosyoloji, yani Haldun'un oğlu, sosyoloji ve tarih felsefesinin kurucusu olarak kabul ediliyor. Mukaddime adlı bir eseri var. Mukaddimede tüm devletlerin canlılar gibi doğum, gelişme, duraklama ve ölüm evrelerinden geçeceğinden bahsediyor. Hazini çok hüzünlü birisi Tonguç'um gerçekten.
Çok hüzünlü birisi.
Hayır, öyle bir şey yok. Hazini kimya, fizik ve astronomi alanında başarılı olmuş bir bilim insanı. Newton'dan yüzlerce yıl önce cisimlerin yer kürenin merkezine doğru bir kuvvetle çekildiğini tespit ediyor. Yani çekim kuvvetini tespit ediyor. İcat ettiği hikmet terazisi ile metallerin ve taşların saf olup olmadıklarını ve ağırlıklarını tespit ediyor Hazini. Geldik buraya, yine bir resfebemiz var. Aşağıdaki resfebede anlatılan Türk İslam bilim insanı kimdir? Şimdi bu C. Burada ne var Tonguç'um?
Bot var hocam.
Bot var. Burada bir asker var. Burada İ var. Şimdi gerçekten zor bir soruymuş. Bak şimdi. Bu aslında bu bot çiçekleri ne yapıyor?
Eziyor.
Eziyor. O zaman şöyle cez yazayım. Bak sana bir kopya vereyim. Cez. Bu askerin eş anlamlısı nedir?
Hatırlayamadım hocam.
Hatırlayamadın diyorsun. Tamam, ben söyleyeyim. Er demek, yani er, komutan, asker, er demek. O zaman geriye de i kalıyor. Cezeri oluyor. Gerçekten fazla kopya verdim ama ekranları başındaki arkadaşlarımız bence bildiler. Onları tebrik ediyoruz. Cezeri. Cezeri mekanik mühendisliği alanında 1136-1206 yılları arasında hizmet vermiş bir bilim insanı. Artuklular döneminde yaşıyor. İlk robotu çalıştırıyor. Bak Cezeri ilk neyi yapıyormuş demek ki?
Cezveyi yapıyor.
Hayır, cezveyi değil Tonguç'um, ne alakası var? İlk robotu yapıyor. O zaman Cezeri robotu yaptı diyeceğiz. Robot. Olağanüstü Mekanik Araçların Bilgisi adlı eserinde 50'den fazla cihazın çizimini yapıyor bak. Abdest alma makinesi yapıyor. Filli su saati yapıyor. Farklı farklı.
Abdest alma makinesi bulmuş hocam.
Evet, abdest alma makinesini bulmuş. Gerçekten çok değişik bir bilim insanı. Geldik buraya. Aşağıdaki resfebede anlatılan Türk İslam bilim insanı kimdir diyor. Şimdi. Şimdi sana başka bir soru sorayım. Şimdi bir akyuvar var biliyorsun Tonguç'um. Önce buna geçmeden önce bir kopya vermem lazım sana. Akyuvar biliyorsun kanda bulunan kandaki hücrelerden biri. Bir de şu var. Bu nedir Tonguç'um?
Yuvar yazıyor hocam.
Burada sadece yuvar yazıyor ama bunu kırmızı yazdığım için sen diyeceksin buna. Bu da al yuvar diyeceksin yani. Al yuvar. Şimdi burada bir i var. Tamam. Bu i'yi yazdık. Ama bu i nasıl bir i? Kırmızı bir i. Yani harikasın Ali.
Ali oluyor hocam.
<laughs> Gerçekten çok güzel kopyalar veriyorum. Sen çok zekisin. Ali diyoruz. Sonra burada bir kuşumuz var.
Ali Kuşçu hocam.
Ali Kuşçu, tebrik ediyorum seni. Ali Kuşçu yazıyoruz. Gerçekten kopyaları vermesem de bayağı bir buldun. Ali Kuşçu diyoruz. Bu da bayağı zordu. Ekranları başındaki arkadaşlarımıza bildiği helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum ben. Şimdi Ali Kuşçu da 1474 yılları arasında, yani Fatih Sultan Mehmet'in yaşadığı dönemde matematik ve astronomi alanında çalışmalar yapmış önemli bir bilim insanı. Ayın haritasını çiziyor. NASA tarafından aydaki bir bölgeye ismi veriliyor. Bak, ay bir kere Ali Kuşçu ile alakalı. Fatih Sultan Mehmet'in teklifi üzerine İstanbul'a gelip medresede ders veriyor. İstanbul'un enlem ve boylam derecesini belirliyor. O zaman Ali Kuşçu deyince aklımıza İstanbul ve Fatih Sultan Mehmet gelecek.
Geldik İbni Firnas'a, Firnas'ın oğlu. Alanı astronomi, müzik ve mühendislik. Planör yaparak uçmayı deneyen ilk bilim insanlarından biri. Demek ki İbni Firnas planörüyle tanınıyor. Planör yani böyle uçmaya çalışıyor. 10 dakikadan fazla uçmayı başarıyor. Tebrik ediyoruz kendisini.
11. dakikada yere düşüyor hocam.
Evet, 11. dakikada aşağı düşüyor maalesef ama bir şey olmuyor çok şükür. Şimdi yine başka bir resfebemiz var. Aşağıdaki resfebede anlatılan Türk İslam bilim insanı kimdir diyor. Şimdi İbni'yi yine yazdım. Bu çok zormuş Tonguç'um. Şimdi biliyorsun ki bu sol anahtarı müzikte do, re, mi, fa, sonra si diye bir şeyimiz var, notamız var. Dolayısıyla bu İbn Sina alıyor. Gerçekten zorlamışız burada ama bunu da bilen varsa helal olsun diyoruz. Bazı arkadaşlarımız bilmişlerdir bence. Geçtik buraya. İbn Sina deyince aklımıza direkt tıp gelecek. Yani Sina'nın oğlu. Avrupa'da Avicenna olarak biliniyor. Tıbbın Kanunu adlı eseri yıllarca Avrupa üniversitelerinde ders kitabı olarak okutuluyor. Tarihteki ilk mide ameliyatını gerçekleştiriyor. Mikroskop keşfedilmeden önce canlı mikroplardan bahseden değerli bir insan. Geldik İbni Heysem'e, yani Heysem'in oğluna. Fizik ve matematik alanında çalışmalar yapıyor. Görmenin nasıl gerçekleştiğini araştırıyor. Fotoğraf makinesinin icat edilmesi önemli yer olan karanlık odada deneyler yapıyor.
İlk selfie mi hocam?
Yok, ilk selfie, ilk öz çekim bu yapmıyor ama fotoğraf makinesinin icat edilmesinde önemli yer olan karanlık odayı buluyor İbni Heysem. Şimdi o zaman bugün seninle birlikte Orta Çağ aydınlatan kültür ve bilim merkezine baktık. Orta Çağ'da İslam dünyası ve Avrupa'yı ve Türk İslam bilim insanlarını gördük. Piri Reis'in haritasını inceledik. Bizler de bilim insanı olmak istiyor muyuz Tonguç'um?
Evet hocam.
O zaman mutlaka 0'dan 7'ye sözelde bu konuyla alakalı çok güzel konu anlatımımız var. Buradan mutlaka çalışmanı istiyorum Tonguç'um. Burada bu konuyla alakalı soruları çözdüğünde ve konu anlatımını çalıştığında süper bir şekilde konuya hakim olacaksın. Yine taktikli kitabımızda burada senin için hazırladığımız özel etiketler var sosyal bilgiler kısmında. Onları da mutlaka güzel güzel buradaki posterler yapıştırmanı istiyorum. Ardından da yine tabii ki Işık Doğudan Yükselir ile alakalı çok güzel sorularımız var. Burada bu soruları çözmeni istiyorum ve dijital sorularımız var. Bunlar da çok çok önemli Tonguç'um. Aynı zamanda Dinamo Soru Bankamızda da yazılı soruları var. Yazılı sorularını çözme. Daha yazıları var. Burada Işık Doğudan Yükselir kısmında bakalım test kaçmış, onları da hemen söyleyeyim sana. Test 42, test 43 ve test 43 ve buradaki dijital soruları çözmeni istiyorum. Biliyorsun burada çok daha fazla soru var. Son olarak da Tonguç evladım benim Soru Bankası'nda sana burada hemen ödev vereceğim. Işık Doğudan Yükselir ile alakalı. Burada da yine bu kısımda test 16'yı çözmeni istiyorum ve buradaki dijital soruları çözmeni istiyorum. Güzel bir dersi gerçekten iyi dinledin. Çok başarılıydın bugün. RSFB'lerde de başarılıydın. Tebrik ediyorum seni. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yap. Yorumlara yolla Tonguç'um.